Ne yapıyorsun anne? Kule mi yapıyorsun?
Sakın ki. Her
Oyuncakçıya geldin ve kule yapıyorsun.
Hop.
Çok yüksek oldu. Dikkat et düşmesin, tamam mı?
O ondan mı? Anne bu yasa kapalı mı?
Evet, burası cammış. Bunun içerisinde de böyle neyler yapmışlar. Legolardan gördün mü Eliz? Bak, motor yapmışlar ama bu motor, motor bisiklete binen bir tane robot var. Bak neler yapmışlar bunlar böyle. Arabalar yapmışlar, uçaklar yapmışlar, gördünüz mü?
Hı?
Eliz, bak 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 Barbie'nin standına bak Eliz. Bir sürü Barbie var burada. Barbie,
Aa, Barbie'nin kardeşi yer.
evet, havuzu var, kaykayı var, arabası var, değil mi? Çok güzel, bakın burada da Barbie'nin salıncağı var. Bu kocaman bir Barbie eviymiş. Bakın çok güzelmiş. Bakın Eliz bak burada Barbie'nin gemisi var. Bak. Gördün mü anneciğim? Bak burası da deniz. Bak denizde. Bak. Bunun arkasında da kaykay varmış. Gördün mü? Ne kadar güzelmiş. Hadi gel bakalım başka neler varmış.
Aa,
Evet, çadırda varmış ama bu çadırı kapatmışlar annem.
ben sizi giymek istiyorum.
Yok, girmek yasakmış. Eliz bak burada başka ne var? Bir gel bir. Bak bak bak. Bak bak burada neler var Eliz. Eliz. Hoppa, dikkat et düşme anneciğim. Bak burada robotlar varmış.
Aa, dinozor.
Dinozor, evet.
Aa, bu yatı ne?
Aa, orası neymiş?
Aa, Mino'yu. Anne bak.
Ah, nereye gidiyorsun?
Bak anne.
Aa, Niloyalı bir bisiklet.
Ben bunu binmek istiyorum.
Ama bu sana biraz büyük anneciğim.
Arkanın Hadi bundan al.
Tamam, Alpan'a da Batman'li alalım, olur mu?
Aa!
Bak burada arabalar, arabalar burada böyle dönüyor değil mi Eliz? Bak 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 burada böyle arabalar dönüyordu değil mi anneciğim?
Bak ben de dinliyorum.
Ah Eliz ne yaptın? <laughs>
Bak ben de dinliyorum biliyor musun?
Sen de mi dönüyorsun? Ama dikkat et, buradan düşebilirsin anneciğim. Dikkat et. Evet arkadaşlar, Eliz araba gibi kaydı. Eliz bak burada bir tane de ağaç var. Bak bak ağacı gördün mü? Bak bak şu tarafta. Burada da bir ağaç varmış. Ah, oraya girmek yasak anneciğim. Oraya girmek yasakmış aşkım.
Oysa kapını.
Hı hı, kapatmışlar orayı çitlerle. Bak çok güzelmiş değil mi anne?
Aa, buraya bak arkadaşlar.
Evet.
Yapmaklar.
Neyler?
Yapmaklar.
Evet arkadaşlar.
Aa, buraya bak arkadaşlar.
Evet, Eliz'i oyuncakçıda kaybediyoruz arkadaşlar. Evet, yine kaydırağa gitti Eliz.
Burada arabaya kaymadı ya.
Evet. Eliz, robotu gördün mü?
Hadi.
Bak bak burada burada burada.
Oo.
Aa.
Oy.
Bakın bu uzaya gidiyor astronot.
Anne ben odaya binmek istiyorum.
Sen uzaya gitmek istiyorsun. Eliz bak burada da neler varmış. Bakın arkadaşlar balıklar varmış.
Aa, burada ne?
Eliz'i bulamıyoruz. C E.
Anne bak burada oyundaki oyun diyor.
Oynayın mı diyor oyuncakları. Bence orada fiyatı yazıyor anneciğim.
Ya orada oyuncak ya diyor.
Ha, oyuncak yazıyormuş, tamam. O ne?
Barbie.
Kendine Barbie mi seçtin?
Hı hı.
Bakabilir miyim?
Hı hı.
Aa,
Ay helikopter.
helikopter. Evet, Barbie'nin helikopteriymiş o da, çok güzel.
Ya o benim helikopterim.
Bak Barbie bebek bu helikoptere biniyormuş. Daha sonra uçuyormuş. Değil mi annem? Evet. Spor yapan bir Barbie var. Bak.
Anne dur şunu yerine koyuyor.
Hadi bakalım.
Hop. Anne Barbie.
Evet.
Hop. Anlamıyor.
Barbie bölümünden de alabilirsin ya.
Gitti Barbie. Sen koyuyor Tutun.
Koyabilirim anneciğim.
Ama suyu koy.
Tamam. Bunu almaktan vaz mı geçtin?
Hı hı.
Tamam, bunu böyle koyalım o zaman.
Hadi koy. Niye var bu oturda?
Barbie'nin arabasına bak, ne kadar güzelmiş. Değil mi anneciğim? Bayıldım Barbie'nin arabasına.
Ne? Aa, arkadaş.
Aa,
Aa, bu bir bebek.
bakabilir miyim? Çok güzelmiş. Onu mu beğendin?
Hı. Hayır, bak bu Barbie.
Evet.
Hayır, o bebek.
Bebek miymiş?
Evet. Bak burada be bak burada Barbie'nin makyaj yapması.
Makyaj yapıyor evet burada Barbie.
Bak burada kedinin kuyruğunun yer.
Evet, burada da ne yapıyor? Kedisi var değil mi Barbie'nin?
Hı hı. Burada da meyve suyu içiyorsunuz.
Meyve suyu içiyor evet.
Anne bak burada oradan Barbie geçemiyor.
Geçemiyor mu? Orada kalmış değil mi anneciğim Barbie?
Evet.
Bak burada da Barbie'nin atı var. Gördün mü?
Hı hı.
Bayıldım, çok güzel.
Nereye oturacak bebek?
Eklemli erkek Barbie.
Hmm.
Bak burada da Barbie'nin arabaları varmış. Bakın. Pembe bir araba varmış.
Bak burada Barbie'nin ayıtıyor.
Evet, o da Barbie'nin arabasıymış.
Mor araba.
Mor arabası, evet.
Aa, arkadaşlar şuraya bak.
Aa, bakın arkadaşlar Eliz ne buldu? Bu da neymiş anneciğim? Bu bir bileklikmiş. Gördünüz mü? O neymiş?
Anne.
Bakabilir miyim ona?
Niloya kafes türü alacağım.
Tamam, gel bakalım.
Yılbaşı partisi.
Arkadaşlar bir de böyle bir şey bulduk. Ve alışverişimizi tamamladık.